Merhaba sevgili gençler, BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Yine çok güzel soruların olduğu bir resfebe videosuyla birlikteyiz. 4. sezonun 11. bölümü. Bundan önceki serinin videoları için yukarıdaki i butonuna ya da açıklama kısmındaki linke bakabilirsiniz. Bu haftaki videomuzda yine çok güzel sorular çözeceğiz dediğim gibi. Yine haftanın sorusu aralarda bir yerde gizli, onu bulup yoruma cevapları yazıyorsunuz. Buradan puanlama yapacağız. Birazdan kuralları ve sıralamamızı da vermiş olacağız. Tabii sizden gelen resfebeler bölümünde de bir bonus sorumuz olacak. Siz de resfebe göndermek isterseniz Instagram BGM Matematik hesabımızdan bize gönderebilirsiniz. Hızlıca kurallarımıza bakalım. Ne demiştik? 10 soru soruyorum. Her sorumuz 10 puan. İpucu veriyorum aralarda. İpucu kullanırsanız 5 puan hanenize yazıyorsunuz. Ve bir bonus soru soruyorum. Sizden gelen sorular arasından seçtiğim. Onu da bonus olarak kullanıyorsunuz ve toplam 100 puan üzerinden değerlendiriyoruz. Aldığınız puanları da yoruma yazabilirsiniz. Asıl yarışma kısmımızda nasıl yapıyoruz sevgili gençler? Video içine gizli bir resfebe soruyorum. Onu buluyorsunuz. Cevabı en hızlı şekilde yorum kısmına yazıyorsunuz. Şimdi puanlara hemen bakalım. Hemen haftanın sıralamasına bakalım. Bu hafta sorumuza en erken cevap veren arkadaşlarımızın isim listesini bu hafta kısmında görüyorsunuz. Genel sıralamamıza baktığımızda ise İyamiya 1. Göktuğ 2. Aymano 3. Murat Çelik 4. Muhammed Emin 5. Fatma Muhammedi 6. Çalışma Tesisi adlı kullanıcımız yani Ömer 7. oldu. Bu arada katılla bize destek olan arkadaşımız Gökhan 8. Umut Baran 9. ve Muhammed Çağrı 10. arkadaşımız. Diğer arkadaşlarımızın isimlerini de burada görüyorsunuz arkadaşlar. Biraz önce kayan yazıda da gördünüz. 193 kişi şimdiye kadar yarışmamızda yarışmaya devam ediyor. Siz de bu listede yer almak istiyorsanız gizli soruyu bulup cevabı yoruma yazıyorsunuz. Hemen başlayalım sevgili gençler. İlk sorumuzla başlıyoruz her zaman. 10 saniye bekliyorum. İpucu veriyorum. Sonra 5 saniye bekliyorum. Ardından cevabı birlikte buluyoruz. Buyurun, ilk sorumuz için süreniz başladı. Evet, çok zorlanamayacağınız bir mevzu. Buradaki çiçeğin adını kullanacaksınız ve dikkat edeceğiniz şey bu çiçek ters duruyor. Evet, burada gördüğümüz çiçeğin adı lale sevgili gençler. Ön tarafta H harfimiz var zaten. Buradaki laleyi ters çevirirsek helal olur. Birleştirdiğinizde de cevabı helal olarak bulursunuz.
Hemen cevaplayalım. Bu soru için ipucu vermek istemiyorum. Zaten kolay bir soru. Bu arada sorularımız kolaydan zora doğru gidiyor. Sonlara doğru zorlanacağınıza inanıyorum. Burada ne görüyorsunuz? Bir zar görüyoruz. Burada bir arı görüyoruz. Burada na hecesi var. Birleştirdiğinizde zararına kelimesine ulaşıyoruz. Bir şeyi zararına satmak gibi bir ifade. Zararına. Bunun için ipucumuz öncelikle renk sevgili gençler, ikincisi de matematiksel sembol. Bu matematiksel sembolün adı nedir? Artı. Bunun rengi nedir? Mor. Yani mor bir artı var. Birleştirdiğinizde morartı kelimesine ulaşıyoruz. Yani bir şeyin morarması anlamına geliyor. Çözünürlüğü biraz düşük olmuş. Eskiden arkadaşlarınızın gönderdiği bir resfebeydi. Ama bulabileceğinize inanıyorum. İpucu da vereceğim. Burada ipucu olarak sadece şuradakini belki anlamamışsınızdır sevgili gençler. Bunun adını vereceğim ama genelde zaten birkaç tanesini bulunca kendi kendini tamamlayan bir resfebe ama burada gördüğünüz nesne deri sevgili gençler. Hemen bakalım. En başta T harfimiz var. Yanındaki resim eşek. Yanında dünyamız yani küre var. Burada deri parçası görüyoruz. Burada da M harfi. Birleştirdiğinizde teşekkür ederim kelimesine, hatta ifadesine ulaşırsınız. Bu sorumuz için de ipucumuz yine renk sevgili gençler. Evet, zu hecemiz hangi renkle yazılmış? Gri renkle. Gri bir zu görüyoruz. Cevap da gri zu oluyor. Gri zu madenlerde yaşanan bir kaza çeşidi diyebiliriz. Buradaki ipucumuz şurada gördüğünüz TR ifadesi plaka kodu olarak kullanılıyor sevgili gençler.
Evet, hemen internetten 36'nın nerenin ilk kodu olduğunu yazdıysanız cevabı da bulmuşsunuzdur. 36 Kars sevgili gençler. Bu arada Kars'tan bizi izleyenlere selamlar. Buradan da birleştirirseniz akarsu kelimesine ulaşırsınız. Evet, sorularımız gitgide zorlaşıyor. Bunu da daha önce benzerini çözmüştük. Oradan bulabilirsiniz. Buyurun deneyin bakalım. Evet, buradaki ellerden hangisi ok ile gösterilmiş? Evet, sorduğum soru aslında ipucumuz olarak kullanılıyor. Hangi el işaretlenmiş? En baştaki, yani ilk. Bu da son. İlk el işaretlenmiş. Böylece cevaplarsanız ilkel kelimesine ulaşırsınız. Ve haftanın sorusuna geldik sevgili gençler. Hemen hızlıca ekrandaki sorunun cevabını buluyorsunuz ve yoruma hızlıca yazıyorsunuz. Biliyorsunuz puanlamayı en erkenden en geç yapana doğru yapıyoruz. Umarım siz de cevabı doğru bulmuşsunuzdur. Şimdi sorularımızla devam edeceğiz. 8. sorumuz buna benzer, bu mantıkla çok fazla soru çözdük. Büyük ihtimal yapacaksınızdır ama merak etmeyin, ipucu da vereceğim. Bir şeyin içinde, bir hecenin içinde başka hece yazıyor değil mi? Bir şeyin içinde bir şey olunca mesela dondurma olduğunu düşün. Çikolatalı, çilekli ya da muz dondurmayı göstermek için kullandığınız bir ek var orada arada. O eki burada da kullanırsanız cevabı verecektir. Bakın burada yet hecesi görüyoruz. Yet hecemizin içinde ne var? Eh. Yani ehli yet, yani çilekli dondurma gibi düşünün. Eh içeren yet hecesi. Birleştirirseniz de ehliyet kelimesine ulaşırsınız. Biraz zor bir resfebeydi. Bulan varsa tebrikler. Buna benzer bir resfebeyi geçen hafta da sormuştum sevgili gençler. Geçen hafta izleyenler büyük ihtimal bunu cevaplayacaklar. Burada normal alfabeyi görüyorsunuz sevgili gençler. J harfinin yeri bize cevabı verecek. Bu J harfinin yeri neresi? Nereye yazmışlar? Sona yazmışlar. Yani J harfi nerede yer alıyor? Sonda yer alıyor. Sonda ne varmış? J harfi varmış. Birleştirirsek sondaj kelimesine ulaşıyoruz. Ve 10. sorumuza geldik. Zor kategorisindeki sorumuz sevgili gençler gerçekten biraz zor. Cin fikirliler hemen bulacaktır.
Şimdi hocam bu arkadaki şeyin ne alakası var? Adamın arkasında şey yazıyor. Ne alaka diyebilirsin ama ipucu da orada saklı zaten. Adamın arkasında şey yazıyor. Ne dedik? Arkada şey yazıyor. Birleştirin. Arkadaş kelimesine ulaşıyoruz. Ve sizden gelenler bölümünde bu hafta bize resfebe gönderen arkadaşımız Eda Yaşar Alperen. Soruyu bulmanız için 10 saniye bekliyorum. Evet, bu sembol sevgili gençler. Bu sembolümüz V ya da başka bir anlam daha taşıyor. Her iki anlamda da kullanılan bir sembol. Onu kullanırsanız cevabı da bulursunuz. Hemen bakalım. Ç harfi var. Ç harfi var. Ekmek var. Buradaki hecemiz V ya da ile anlamında kullanıyoruz. Bunları birleştirirseniz çile çekmek deyimine ulaşıyorsunuz. Cevabımız çile çekmek. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Umarım soruları doğru cevaplamışsınızdır ve haftanın sorusunu videonun içine sakladım biliyorsunuz. Bundan sonra videonun içine saklıyoruz. Doğru bulup yoruma da yazmışsınızdır. Ayrıca puanınızı da yazmayı unutmayın ve bana resfebe göndermek isterseniz Instagram'dan BGM Matematik hesabına gönderebilirsiniz. Videolarımız devam edecek. Her pazar 12'de resfebe, onun dışında hafta içi de ders videolarımız devam edecek. Bir dahaki derste görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.